Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu hediyeleri hızlıca açacağız arkadaşlar. İlk önce ultra kutudan başlayalım. Haydi bismillah diyerekten, haydi anam diyerekten, haydi güzel bir şey ver diyerekten açıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Açıyoruz, şu anda hiçbir şey parlıyor. Evet. 8'lik. Yani buna üzüldüm ya. Mecha Colt istiyordum ben. Bunlardan bir şey çıkmıyor yani. Hızlıca geçiyorum. Tamam. Daha çoğunlukla şey verdi. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır.
Up a notch.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen efsanevi yıldız hızlıca açalım. İnşallah bana güzel bir şey ver. Karakter istiyorum. Tamam. Yani. Şimdi karakter istiyoruz. Hadi. Evet, Primo kostümü. Evet, şu an. Neyse, şimdi seç dedik. Hadi. Tamam, anladık. Hızlı olmamız lazım. Hadi da. Arkadaşlar. Gizemli hızlıca açalım. Haydi bakalım, bundan bile karakter çıkabilir. Hızlı hızlı ver bana bunu. Hadi. Tamam, sıkıntı yok. Hadi. Devam edelim. Devam edelim. Haydi bakalım. Devam edelim. Hemen 3 şu rastgele şeyi verelim. Hadi. Ultra kutudan bir şey çıkmadı doğru düzgün. Olsun. Destansı. Hiçbir şey. Acayip hızlı açacağım. Destansı. Hiper şarj. Haydi. Hyper şarj. Haydi. Haydi da. Abi verdi bana Buzz'ın hiper şarjı. Güzel. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, yan hesaptayım. Hemencecik ultra kutumuzu açalım. İnşallah çok güzel bir şey çıkar. Amin. İnşallah. Bu hesaptan Mega Colt istiyorum. Haydi bismillah. 24! 2000 mücevher. 23. Abi burada inşallah parıllar. Parıllar. Hadi. Lan! Güzel bir şey. Tamam hadi. Tamam. Şimdi seç dedik. Parladı. Bunu verdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar çıktı. Şimdi gizemli. Abi keşke bir Mecha Colt ya. Efsanevi açtım, hiper şarj verdi arkadaşlar. Sprout. Ne Sprout lan? Steve. Hızlı olalım. Anladın da senin. Hemen hiper şarj rastgele bunu açıyoruz. Lan. Açıl. Açıl. 8 bit. Güzel. Kötü. Evet. İçmem suyu. İçmem. İçmem. Oy, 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 oy. Evet arkadaşlar, Volkan Konak şarkısı söylüyorum da. Şu an Mobizen'de hayır. Yapma. Hemen açalım. Şunları da. Abi yeter ya. Şu tabletten bıktım arkadaşlar. Şu an çok sıkıntı yaşanıyor ama.
Oy. Hiçbir şey vermedi. Gizemli. Arkadaşlar bunlardan ne bileyim karakter 8 bit kostüm. Go. Cerrahpaşa. Evet. Evet arkadaşlar, devam edelim. 5 tane yıldız açıyoruz. Haydi efsanevi. Haydi bir Mecha Colt. Oradan verebilirdi fakat vermedi. 2, 3, 4, 5. Bitti. Bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar. Kostüm alacağım. Şöyle bir Colt kostümü alalım. Alabiliriz. Bakacağız arkadaşlar. Bakacağız. Belki de Mecha Colt bile alabiliriz. Bakacağız arkadaşlar. Duruma göre alacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.